Genç kadının en mutlu günüydü sevgili izleyenler. Ablası nişanlanmış ve ailesi arkadaşlarıyla beraber yemeğe de çıkmışlardı. Lavaboya gitmek isteyen genç kadın hiç tanımadığı yabancı uyruklu birisinin saldırısına uğradı orada. O dayağın faturası oldukça da ağırdı. Aldığı darbelerle beyin kanaması geçiren genç kadının yüzü felç oldu efendim.
Ablasının en mutlu gününde dehşeti yaşadı. Nişan yemeğine gittikleri eğlence mekanında hiç tanımadığı yabancı uyruklu birisinin saldırısına uğradı. Beyin kanaması geçiren genç kadının yüzü felç oldu.
Kendi yüzümden olmuş gibi hissettim. Onun vicdan azabı vardı ve kardeşimi koruyamadığımı düşündüm hep.
Zehra Meraklı 23 yaşındaydı. 24 Ekim'de Beyoğlu'da ailesi ve arkadaşlarıyla yemeğe çıktı.
Zehra Meraklı'nın en mutlu günlerinden biriydi. Çünkü ablasıyla eniştesi nişanlanmış, nişan yemeğine gitmişlerdi. Fakat o gece onun kabusu oldu. Çünkü tanımadığı bir kişinin saldırısına uğradı.
Yemekten sonra dönüyorken eve bir lavaboya uğramak için mekana girdik.
O saldırının sebebi akıl alır gibi değildi. Meraklı, yabancı uyruklu saldırgana sadece ayağını çeker misin dedi.
Bir sürtüşme, öncesinde bir tanışma, bir bakışma, bir çarpışma, hiçbir şey yok. Çıkarken tanımadığım yabancı uyruklu birisi arkadan enseme doğru kafama vuruyor. Ben düşüyorum, bayılıyorum.
Şiddet bununla da sınırlı kalmadı. Eşkıyanın amacı darp etmek değil, resmen öldürmekti.
Yerde beni tekmeliyor defalarca, ben beyin kanaması geçirene kadar.
İlk ben başka biri olarak zannettim. Nasıl kafasının zıpladığını gördüm ayaklarıyla. Orada ben hani kurtarmak için ne yapıyorsun falan diye koşturduğumda o kaçtı zaten hemen. Ben çevirdiğimde kardeşim olduğunu anladım.
Yüzü tanınmaz hale gelen genç kadın çevredekilerin yardımıyla hastaneye kaldırıldı. Durumu ağırdı.
Orada bir vatandaş sağ olsun bizi arabasına aldı, hastaneye getirdi. Direkt beyin kanaması teşhisi koyuldu.
Kafatasımda, yüzümün farklı yerlerinde çeşitli ve çok sayıda kırıklar var. Sinir uçlarım zedelenmiş, şu an sol tarafım kısmi felç, kullanamıyorum zaten.
Günlerce süren tedavisinin ardından taburcu olan Zehra Meraklı saldırganlardan şikayetçi oldu. Şimdi o ve ailesi adaletin yerini bulmasını bekliyor.
Şu an bu haline şükrediyoruz. Uzun bir süre ilaç kullanması gerekiyor zaten. Belki de ömürlük. Tek istediğimiz şey bu tarz insanların cezalarını bulması.